Tut şöyle köpeği. Getir getir buraya gel. Boncuk gel. Aferin kızım gel. Gel kızım benim. Ay maşallah kızıma benim gel. Aferin benim kızıma getir. Gel. Aferin benim kızıma gel. Ay maşallah gel kızım benim. Ay maşallah be. Aferin benim kızıma be. Bırak tamam. Bırak. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Tamam tamam tamam. Tamam. Aferin kızım. Allah.
Bırakın, bana teşekkür etmen lazım.
Allahu Ekber. Tamam tamam. Bırak tamam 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 kızım tamam. Sinirini aldım tamam tamam. Tamam. Çekiyorsun değil mi Brangan? Bu kadar dil döküyoruz boşuna.
Evet. Ama içimden dedim. Bu tavşan tek gelirse atmayacağım.
Bırak tamam bırak. Aferin kızım. Niye atmayacaksın Ümit?
Biliyorsun ben ördekçiyim.
Ümit niye ama?
Eğilmem iyi oldu değil mi? Yoksa ben...
Kızıyor ona Ümit ha. Ben yakaladım uzak dur diyor.
Bırakın. Eğilmem iyi oldu değil mi?
Tabii canım. Ya inmesen de üstünden atardım ben.
<laughs> Vurdum yani diyorsun. Hiç gözüm görmezdi. <laughs>
Ümit uzak değil miydi şimdi o attığın?
Tabii ya, bir 45-50 metre vardı.
Ay maşallah aferin kızım aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Aferin benim oğlum. Aferin benim kızım. Tamam gel. Ümit onu şimdi benim poşete nasıl koyacağım? Gel tamam boncuk. Boncuk. Tamam kızım bizim o bırak. Bırak tamam boncuk. Gel.
Kapatayım bırakayım, ortaya mı basılıyor ne? Ben basamıyorum, gel.
Ortada değil ver bana. Bunu çekeyim mi lan? He?